Merhabalar arkadaşlar. Bugün haftalık kutu gelmiş, bir açalım dedik bakalım. Neler çıkartabiliyoruz, neler bakalım. Ee, Odegaard var. David. Ha, şuradan bir Odegaard alsak fena olmaz. Bir içine bakalım neler varmış. Van Dijk, vay severiz. Hollywood. Bakalım başlayalım ya, videoyu fazla uzatmayalım. Bismillah, bismillah, bismillah. Hadi yavrum. <laughs> Hernandez. <laughs> Bu adamın bende var ya üç tane kartı var ya. Dalga mı geçiyorum benimle ya? Yapıştır yapıştır yapıştır. Parayı bitireceğim bu arada diğer kutulardan da. Bir efsane alırsak. Anladınız siz onu. Oho, Odegaard. Severiz. Son bir hak. Yapıştır. Yapıştır yapıştır. Van Dijk veya Hollywood. Silvar kim ya? Üf. Şimdi benim asıl amacım beyler buradan güzel bir şey yani. Şu A B var bende zaten. O yüzden bu kutudan deneyeceğim ya. Petit, Dixon gelse var ya, yemin ediyorum sevinçten ölürüm. Hadi bismillah. Yapıştır. Bu arada alta bırakacağım Twitch linkinden de yayınlarıma gelebilirsiniz. Öpüyorum sizi, adamsınız. Açıklamalarda bulabilirsiniz. Mami başını aldı gidiyor. Çıkmıyor abi, çıkmıyor ya. Çok zor ya. Böyle haftalık paketleri açmayı düşünüyorum tutarsa videolarım. Bakalım. Çünkü her hafta ben açıyorum çünkü haftalık paketleri falan da. Çıkmıyor abi. Bismillah, çık şuradan, çık çık çık. Bak şimdi arkadaşlar, bu tetemi unutmayın. Oyun planına giriyorsunuz. Kadro dışı yedekler diyorsunuz. Mesela biz kimi aldık? Odegaard'ı aldık, tamam mı? Giriyorsun yedeklere abi. Odegaard'ı hemen Bruno Fernandes'le değiştiriyorsun. Ve yüz oynuyormuş lan. Fuck. Fuck. Çok iyi lan. üç bin yetmiş dokuz yaptık. Tekrar giriyorsun kardeşim buraya. Ha, beni dinleyin, iyi izleyin şimdi. Mami'ye güvenin, totem. Bismillah bismillah bismillah. Bu yapıyorsunuz. Gelmeme şansı yok. Gelmedi amına koyayım. Bu şerefsiz. Abi çok çöp var ya. Çok çöp var ya. Şu kaleci de çok iyi ya. yüz iki mi oluyor? Kaç oluyor bilmiyorum. Pek fazla bilgim yok.
Yok abi, çok çöp veriyor ya. Kanser ediyor. Bir mosmor yansan ne olur? Ha, stoper verdi. Diassi. beş yıldız. Bakarız. Of, defansif farkındalık yetmiş sekiz. Yak ya çöp amanı. Kaç paramız kaldı? iki hak. Allah'ım ne olur ya. Çık çık çık. Çıkmıyor abi, kafayı yersin ya. Vallahi çıkmıyor. Sonak. Sonda tek attık mı? Atamadık. Atamadık, atamadık, atamadık. Üstüne iki gün kaldı. Tümünü gör. Ya buradan bir onlu patlatsak gelir mi acaba ya? Lan yapıyorum lan bunu sizin için. İyi izleyin şimdi. İyi izleyin, rahatta kalın. Şuradan bir onlu alalım abi. Hemen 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 geliyorum. Bir saniye. Hop. Satını al kardeşim. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, her hafta açmayı düşünüyorum yani. Like atıp veya yorumlara belirtirseniz her hafta e, haftalık kutuları sizin için deneyebilirim. Seviyorum sizi. Lan deneyelim lan, hadi lan, bismillah bismillah bismillah. Ben inanıyorum gelecek bir şey. Ben inanıyorum abi. Abi efsanevi istiyorum ya, efsanevi ya. Neden neden? Buna bir tane tek atacağım ya. Nakamura'yı alırsam var ya. O kadar çöp oyuncu oldu ki bir de bunları silmesi var. Vermiyor abi, vermiyor ya. Bu kadar zor olamazsın ya. Bu arada çıkarttığım mor kartlar nasıl hiçbir fikrim yok valla. Şu kartlara bir daha bakayım dur. Yani şu Varane.
Defansif seksen iki. Zıplama seksen. Kötü ya. Bizim kadroya yakışacağını sanmıyorum. Şu Hernandez var ya, vallahi sıkıntılı adam ya. Burada da var. Burada da var abi. Peşimi bırakmıyor ya. Kadroda da var. Yedeklerde de var. Sıkıntılı moruk. Martinez var. Yuri Solbek. Bu kaç oluyor ya? Çok merak ettim. Fulleyebiliyor muyum ben bunu? Kaydetme. Bir aktarım yapayım ya. Çok boş oyuncu var zaten. Şuradan gereksizlerden birini aktaralım. Fernandes mesela, sen kimsin kanka, hani ne işe yarıyorsun, anladın mı? Çok sıkıntılı bir oyun. Uzmanlık aktarımı yapılmıştır. Dur dur dur. Bozma. Kullan kanka. Ay doksan beş oldu ha. Bunu yedekler desek. O Pedro'nun yerine alsak, Rüdiger'in yerine alsak yükseltiyor bizi. Alalım abi. doksan sekiz. İşte ben böyle bu kartları fazla bilmediğim için. Mesela bu Lizarazu varmış bende. Bilmiyordum anasını satayım. Neyse, fazla uzatmayalım videoyu arkadaşlar. Her hafta haftalık kutu açmamı istiyorsanız yorumlara belirtin. Seviyorum sizi, öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Konuşamadım. Hadi bay bay.